Tarım ve Orman Bakanlığı iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayında çeşitli nedenlerle yaralanan bin yüz seksen üç yaban hayvanını tedavi edip doğal ortamlarına bıraktı. Bu rehabilitasyon süreci, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen bir dizi projenin parçası olarak başarılı bir şekilde tamamlandı. Türkiye, sahip olduğu on iki bin bitki türü, yüz elli dört memeli, dört yüz doksan kuş ve yüz kırk bir sürüngen türüyle zengin bir biyolojik çeşitliliğe ev sahipliği yapıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı bu çeşitliliğin korunması amacıyla nesli tehlike altında olan birçok türü koruma altına alıyor ve seksen beş yaban hayatı geliştirme sahası ilan ederek bu türlerin popülasyonlarını destekliyor. iki bin on iki iki bin yirmi dört yılları arasında yetmiş üç bin iki yüz otuz sekiz yaban hayvanı tedavi ve rehabilitasyon süreci sonrası yeniden doğaya kazandırıldı. Ayrıca doğada zor durumda kalan yaban hayvanları için yedi virgül altı milyon kilogram yem de doğaya bırakıldı. Bakanlık bu süreçte yaban hayatını sürdürülebilir bir şekilde korumayı amaçlıyor.